Herkese merhaba. Aynasız fotoğraf makinesi pazarındaki en önemli oyunculardan biri olan Fujifilm'in yeni satışa sunduğu X H iki modeline gelin birlikte göz atalım. Bu yeni makine oldukça gelişmiş bir model. Özellikle video özellikleri açısından içerik üreticilerinin hayallerini süslüyor diyebiliriz. Fujifilm özellikle A P S C sensör kullanan fotoğraf makinelerinde yaptığı teknolojik gelişmelerle hem fotoğraf hem de video tarafında kayda değer bir ilerleme sağladı. Bunun sonucunda da her kesimden fotoğraf severin Fujifilm makinelerle tanışması hızlandı. Yeni duyurulan X H iki, kırk milyon piksellik arkadan aydınlatmalı bir görüntü sensörü kullanıyor. Bu yeni sensörün X serisi tarihindeki en yüksek görüntü kalitesine sahip olduğu söyleniyor. X H iki ayrıca sekiz K otuz P ProRes video çekebiliyor. Bu iddialı video özellikleri ile uzun süreli görüntüler çekilmek istendiğinde ise opsiyonel olarak satılan harici bir fan ünitesi makineye takılabiliyor. Bu özel fan ekran çevrildiğinde makinenin arka tarafına takılabiliyor ve makinenin aşırı ısınmasını aktif bir soğutma sistemiyle engelliyor. Şimdi dilerseniz X H ikinin öne çıkan bazı özelliklerine kısaca bir göz atalım. sekiz K otuz P'nin dışında dört K altmış P ve Full H D iki yüz kırk P on bit video kaydı yapabiliyor. yüz altmış milyon piksel, piksel kaydırmalı çoklu çekim, beş eksenli görüntü sabitleyici, saniyede yirmi kare elektronik, on beş kare mekanik deklanşör hızı, C F Express ve S D kart yuvası, X Processor beş işlemci, bir bölü yüz seksen bin saniye deklanşör hızı, yüksek çözünürlüklü O L E D elektronik vizör ve akıllı hibrit otomatik netleme özellikleri gibi bu yeni modelin öne çıkan pek çok iddialı özelliği var. X H iki sabit objektiflerle dijital zoom da yapabiliyor. Örneğin dört K çektiğiniz bir videoda dijital zoom yaptığınızda makine sekiz K kayıt alıyor ve bunu kayıpsız bir şekilde dört K kaydedebiliyor. Böylece prime lenslerle kaliteli dijital zoom yapılabiliyor. Yeni geliştirilmiş A F modu ise çok daha kararlı bir şekilde netlik yapabiliyor. X H iki klasik Fujifilm detaycılığını ve retro tasarımını sonuna kadar yansıtıyor. Makine gövdesi oldukça sağlam bir yapıya sahip. Makinenin ele oturuşu çok iyi. Hem video hem de fotoğraf çekerken konforlu bir tutuş sağlıyor. Bu arada unutmadan hemen söyleyelim. Makine gövdesi X H iki S ile aynı. Makinenin elektronik vizörü çok net ve büyük bir görüntü açısı sağlıyor. Gözlükle bile bu vizörü kullanarak rahatça çekimler yapabildim. Arka tarafta üç inçlik dokunmatik arayüze sahip değişken açılı bir L C D yer alıyor. Makinenin üst tarafında ise bir nokta yirmi sekiz inçlik siyah beyaz bir ekran daha bulunuyor. Bu ekranda da çekim ayarları ve pil durumu hızlıca gözden geçirilebiliyor. Üründe iki hafıza kart yuvası yer alıyor. C F Express ve S D. Yüksek çözünürlüklü ProRes ve kesintisiz video kaydı için C F Express kartları kullanmanız çok daha uygun olacaktır. Pil ömrü verilen bilgilerde altı yüz seksen kare olarak belirtiliyor ki bu da gayet iyi bir rakam. Gövdenin ağırlığı ise altı yüz altmış gram. Son olarak şunu söyleyebilirim. X H iki modeli küçük ve sağlam gövdesi, Profesyonel video çekim modları ve yeni yüksek çözünürlüklü sensörü ile içerik üreticilerinin gerçekten de hayalini kurabilecekleri bir makine olmuş. Burada yeni modelin öne çıkan özelliklerini kısaca bir göz attık. Tavsiyem size en yakın Fujifilm mağazasına giderek bu yeni modeli kendinizin de incelemesi olacaktır. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.